Herkese merhabalar. Decathlon'dan ne alınır dedik. Tabii ki de kayak sezonu yaklaştığı için kendim de her yıl düzenli olarak kaydığım için e, kayak malzemeler hakkında bir şeyler almaya geldim. Tabii bunun için Fethi Hocam'la beraber geldik. Fethi Hocam Ankara Kayak ve Snowboard e, Kulübü'nün antrenörü sanırım.
Evet, antrenörüyüm. Aynı zamanda milli takım antrenörüyüm. Ee, bu
Hocam kendini kısa bir tanıt. Nere mezunusun? Bu spora nasıl başladın?
İsmim Fethi Uludağ, e, otuz iki yaşındayım, yirmi altı yıldır e, kış sporlarıyla uğraşıyorum. altı yaşımdan beri kış sporlarıyla uğraşıyorum. Abdülkadir Hocam e, beni aradı. İhtiyaçları olduğunu söyledi. Bir profesyonel kişiye ihtiyaç duydu. O da yani tabii beni tercih ettiği için de teşekkür ederim.
Evet, sürekli zaten arıyordum ne alayım, bu hangisidir, işte bunların biliyorsunuz termal dereceleri var kıyafetlerin, board'un boyu var, işte inceliği var, kalınlığı var.
<laughs>
Şimdi daha çok board kayıyorum bu arada.
Evet evet o yüzden.
O yüzden şimdi Fethi Hoca ile başlayacağız.
Hı hı.
Fethi Hocam'ın da zaten beraber aynı kulüpteyiz.
Ee, hocam
Bizim kulübümüzde kendi profesyonel sporcular var milli takım düzeyinde. Onları çalıştırıyor.
evet evet.
Şimdi çorap kısmına geldik. Çorap kısmı önemli bir kısım. Çünkü gün boyu pistte olabiliyorsun ya da gidebiliyorsun. Decathlon'da en çok hoşuma giden bir durumda güzel tasarımları var.
Evet.
Yani uygun, ekonomik ve kalın. Burada bir yirmi liralık var.
Şimdi Abdülkadir Hocam şöyle bir şey var. Biz başlangıç seviyesi çorap almayacağız. Artık profesyonel olduğumuz için direkt burada bize önerilen iki tip çorap var. beş yüzlük ve dokuz yüzlük dediğimiz profesyonel kayakçılar için en ideal orta seviyede ekonomik olmasını istiyorsanız bunun fiyatı altmış T L, beş yüzlüğü alabiliriz. Ben yok gün boyu kayak yapacağım, gün boyu sıkıntı yaşamayayım diyorsanız seksen dokuz T L karşılığında bu dokuz yüzlük çorabı alabilirim.
Pistte duracağım. dokuz yüz. Bu gördüğünüz dokuz yüz üç yüzlük olan tamamen termal dereceleri diyoruz arkadaşlar.
Evet.
Zaten başlangıç seviyesi kalın ve e, sıcak tutar diyor ama bu çok fazla terleme yaptığı için gün içinde bu sizin için iyi değil. Çünkü vücut ısınızı ayarlayamazsınız. Çünkü gün boyu aktivite içinde olduğunuz için board kayarken, kayak kayarken sürekli terliyorsunuz ve belli bir seviyeden sonra vücudunuz ısısı oturuyor.
Kesinlikle.
E, bundan dolayı da hocam bana beş yüzlük olanı tavsiye etti. Yani bunu zaten şöyle baktım artık yeni başladıysanız, piste girip çıkacaksanız yirmi lira için ideal arkadaşlar. altmış T L'ye çorabımı aldım. Şimdi eldivenlere geçiyorum. Evet, eldivenlere geldik çoraptan sonra. Tabii yine Fethi Hoca ile muhabbet ederken yine aynı şekilde dedi ki pistte ne kadar kalıyorsun? Çünkü bunların hepsinde termal derecesi var. Bunların tamamen hepsi de yani alacağın seviye senin pistte kalış sürenle ilgili.
Sadece snowboard kayanlar için ayrı bir eldiven önereceğim. Hem kayak hem snowboard yapayım diyorlarsa farklı bir eldiven önereceğim.
Yani aslında şöyle bir şey. Gördüğünüz beş parmaklı olan var. O normal kayak ve snowboard yapanlar için ama board yapanların neden bu şekilde bir eldiven kullanıyor board yapanlar?
Yani boardçular yerle temas fazla kurduğu için, e, ve de evet evet evet.
Yani tarz hareket, şekil hareket yaptığı için daha çok bu şekilde.
Aynı zamanda da, e, işte hani sürtünme ola-, olasılığı yüksek. Bu yüzden de hani eldivenin koruma özelliği fazla. Bu yüzden, e, kapalı eldiveni tercih ediyoruz.
En pahalı ürün burada üç yüz yirmi beş T L'lik olan e, dokuz yüzlük, bu sanırım bayağı bir ileri bir seviye.
dokuz yüzlük. Evet.
Zaten tipinden de belli, gördüğünüz gibi ben buradayım diyor. Ben diyor zenginim diyor arkadaşlar. Ben bunu almam hocam. Alayım mı?
Yani, e, eğer ekonominiz müsaitse almanızı tavsiye ederim.
iki yüz on var hocam. Sen beş yüzlük deyip durdun hocam. O da bu.
Evet evet kesinlikle. E, hem boardda hem kayakta kullanabileceğimiz ideal güzel eldivenimiz, bunu tercih ediyoruz.
altmış T L'ye çorabımı aldım. yüz kırk T L'ye de eldivenimi aldım. iki yüz T L oldu. Eğer bu eldivenleri almazsanız gidiyorsunuz pistten otuz liraya elli liraya kiralıyorsunuz.
Yani şöyle bir şey var hocam, ben pandemi konusuna girmek istiyorum. Herkesin kendine özel, e, eşyalar olması en büyük tavsiyemizdir.
Evet, restoranlar falan kapalıyken zaten oraya yapacağınız harcamalar bence kendinize şahsi kıyafetleri yaparsanız bence daha güzel olur. Evet, kask kısmına geldik. Biliyorsunuz her branşta ne kadar güvenlik önemliyse, e, kayakta daha da önemli. Çünkü en son biliyorsunuz Schumacher bile pist dışına çıkıp kurallara uymayıp bir de kaskı olmadığı vakit halen on yılı yakın bir süredir, e, bitkisel hayattaydı.
Evet.
Yeni uyandırıldı ama, e, hayatına devam edemiyor.
Kayak yaparken, board yaparken ben müzik dinlemek istiyorum diyorsanız tam korumalıklı olsun, kulaklıklarım rahat girsin diye böyle bir, e, kolay kulaklık, e, kullanışlı kaskımız var. Bundan daha daha basit olanı var. Mesela kaskımın altına giydiğim bufflarımız, ondan sonra, e, kar maskelerimiz kolay, e, giyilip çıkarılsın diye bu şekilde de tavsiye edebileceğimiz, önerebileceğimiz kasklar var.
Burada önemli olan mesela burada havalandırma sistemini çok yapmış. Mesela iki, dört, altı, sekiz demişler. Burada sekiz delikli içte havalandırma kanalı bir adet çıkış ızgarası demiş.
Onu şöyle anlatayım hocam. Yine çoraptaki, eldivendeki gibi termal özellik. Yani yine gündelik hayatta ne kadar çok süre pistte, ne kadar uzun süre pistte kaldığını, eğer uzun süreli pistteysen bu delik oranı ne kadar çok yüksek olursa o kadar çok termal özelliği ön plana çıkacak.
Terlemeyelim, hasta olmayalım diye.
Evet evet.
Zaten yoğun kullanım demiş, düzenli kullanım demiş. Burada ayırmış.
Hı hı.
Vizörlü gördüm.
Aha.
Yani gözlüklü olan bu en pahalısı zaten altı yüz elli T L.
Ha. Bunu da anlatalım hocam. Kendinden gözlüklü bir kask modelimiz.
Hocam hiç demiyorum bir dene diye ya.
Değil mi hocam?
Evet.
Heh.
Şimdi kayarken hop.
Evet, taktım.
Yakıştı mı?
Aç hocam.
Hop.
Gözlük kullanıyorsanız rahatlıkla kullanımı kolay.
Ben kendime uygun olanı almak istiyorum. Genel olarak, e, pistte bir altı yedi saat kalıyorum. Hangisini tavsiye edersin buradan?
Yani, e, hem ekonomik olsun hem sağlık açısından. Hava şartları kötü olduğu zaman maskemi rahat kullanacağım. Bu kaskı öneriyorum hocam.
Evet, gördüğünüz gibi havalandırması var. Kulaklarımı koruyor, koruyor. Doğru mu?
Evet.
Hocam taktik verdi. Müzik dinleyebilirsin diyor. Telefonu da buraya koyup konuşabilirsin diyor. üç yüz doksan T L'ye kaskımızı da alıyoruz. Evet.
Evet hocam, e, kaskımızı aldık. Bunun yanında gözlüğümüz lazım. Ne yapacağız gözlük için? Hem sisli havalarda hem güneşli havalarda önerebileceğim şuradan mankenimizin üzerinden alalım. Bu gözlüğümüzü ne yapıyoruz? Normal havada, gündelik havada şeffaf, gayet güzel kullanabileceğim. Çok güneş var veyahut da sis, e, sis çıktı. Çözünürlüğümü arttırabilmem için ne yapacağım? Bu gözlüğü direkt çift cam olarak kullanabiliriz.
Şimdi hocam gözlükte dikkat etmemiz gereken nedir? Sen bana onu söyle.
Birincisi, e, buğulanmaması gerekiyor. Buğulandığı zaman nelerle sıkıntılar karşılaşacağımızı biliyoruz. İdeal olarak ta-, ta-, tek olarak tavsiye edeceğim gözlük elinizdeki modeldir.
Yani tüm koşul, tüm hava koşulları demiş. Çünkü biliyorsunuz bir güneşli havada kayıyoruz. Bir de tipi falan, doğru mu? Kar yağdığı vakit koyuyoruz.
Evet, evet zaten burada belirtmiş, kötü havalar, güzel havalar eşittir. Her hava koşulu elimizdeki gözlüğümüz ideal.
Fiyatı nedir? Evet, fiyatımız üç yüz on beş T L. Gördüğünüz gibi sepetime atıyorum.
Hemen gidelim. Şey. Hocam üşümemen gereken noktada sana en büyük ihtiyaç içlik.
Evet.
Bunu, e, kumaş özellikleri önemli. Burada örnek alıyorum bir tane. Kumaşım termal. Ayrı, ayrı zamanda, e, neyimiz var? Terlediğimiz zaman havalandırma sistemi, yani, e, o dediğimiz fileli.
Havalandırma. Altlıkla alacağım hocam. Ben genellikle tayt giyiyordum ama.
Tabii ki de. Yok hocam, altları da aynı şekilde. Bu da, e, aynı termal kumaş ve aynı şekilde en çok terleyen bölgelerimizde ne var hocam?
Bunda da aynı şekilde. Bacak.
Fileli bölüm var.
Diz kapağının arkası, orta A kısmı bu.
Evet.
İçlik giyenden beklemeyin derler arkadaşlar. Kelimesini kullandım ama yani burayı bipliyor büyük ihtimal. Oğlum niye bipleyip duruyorsun? <laughs> Allah Allah. Evet. doksan doksan yüz seksen T L'ye içliklerimizi aldık. Nereye giriyoruz?
Mont.
Mont kısmına, hadi bakalım.
Evet, monta geldik. Ee, direkt Abdülkadir hocam sana da güzel bir mont seçelim. on binlik, e, kumaş özelliğiyle hem borçlular için de ideal. Montumuzu hemen sana giydirelim.
Bu bu arada e, snowboard, board montu değil mi? Board montuyla kayak montunun farkı ne?
Evet evet. Ya bir fark yok. Hani sadece görüntü olarak.
Bunun rengi güzelmiş.
Evet, yani bunu sana o yüzden önerdik hocam.
Çok zevkli adamsın Fethi. Saçlarının yarısını bana versen yeterli. Oo.
Evet.
Beyler. Bu on binlik sanırım bir derecelendirme var seviye olarak. Bu sıcaklık mı, su geçirmeme mi on binlik?
Ee, sıcaklık hem de su geçirmeme ne kadar, e, yani her santimetre karede on bin tane gözenek var. Ne kadar gözenek sayısı fazlaysa hem sıcaklık hem de, e, suya karşı duyarlılığı daha yüksek oluyor.
Evet, rengi aslında çok şey görüyor ama ben giyince beni açtı. Şurada bir on binlik bir sarı mont daha gördüm. Sarı renk hoşuma gittiği için.
Hemen ona gidelim, onu anlatayım.
Şimdi o da on binlik, bu da on binlik ama bu üç yüz elli T L. Bu da e, yaklaşık iki katı, e, iki buçuk katı yedi yüz seksenlik. Bu sarı renkli olmasının dolayı dikkatimi çekti.
Sarı renkli değil hocam onun özelliği. Şöyle bahsedelim. Ee, şimdi burada çok önemli bir şey var. Eko dediğimiz bir özellik var. Bu özellik sisli havalarda, çığ düşmelerde kaybolduğumuz zaman bir sinyal çipi yerleştirilmiştir. Bu çip sayesinde kendimiz kaybolduğumuz zaman ne yapıyoruz? Bir uyarı sinyaliyle kaybolduğumuz yerde bize rahatlıkla ulaşabiliyorlar.
Yani burada şimdi siz hissedemiyorsunuz ama biz hissediyoruz elimize. Evet, burada bir çip var arkadaşlar. Yani gayet başarılı. Çığ düştüğü vakit, kaybolduğumuz vakit, e, buna bastığımız vakit e, AFAD'a ya da artık merci nereyse oraya iletiliyor sanırım. O da bizi biliyor.
Yani G P S sistemiyle bize ulaşabiliyorlar.
G P S. Kayak pantolonu almayacağız mı hocam?
Yani güzel bir e, montun, montun altına yakışan kayak pantolon. Gel hocam hemen e, pantolonlarımızı gösterelim. Gidelim. Sponsorumuz var. iPhone Burada nokta com.
Aa, iService, iPhone değil o. Evet.
Ha, pardon, Zendava Bilişim.
Evet Özgür Bey, merhabalar. Sanırım kayak planımızı yapmışsınızdır Ara- Aralık ayında.
E, nereye gidiyorduk hocam? Bulgaristan'a, Basko'ya mı?
Yok, bu yıl gidemeyiz. Büyük ihtimal bu yıl Kartalkaya'ya gideceğiz. Ee, Özgür abi zaten ayarlamayı yapmış. Kayak videomuz yakında arkadaşlar.
Evet, pantolonumuzun özelliğinden bahsedeceğiz. Yine aynı şekilde bu da on binlik özelliği taşıyan kumaştan yapılmış bir pantolon. Rahatlıkla kullanabileceğim bir pantolon. Bu pantolonun ayrı bir özelliği var. Ne yapıyorum? Ceplerime her şeyimi rahat koyabiliyorum. Buraya çaktırmayın, viskinizi koyabilirsiniz.
Evet, ben alkol içmiyorum arkadaşlar. Ben pekmez içerim bu arada, bilginiz olsun. Benim arkadaşlar bilir.
Yani pekmezini de koyabilirsiniz hocam.
Ben pekmez koyarım arkadaşlar.
Bak hocam cebine hemen bir şeyler attım, haberiniz olsun.
Peki hocam sence viski mi pekmez mi?
Sepe...
Kayak koşullarında.
Yani Jagger.
Jager. He.
Evet.
Oo, Batuhan da hemen orada Jager Master dedi.
Sepete atıyorum hocam.
Evet, şimdi bir dakika, üç yüz elliye montu aldım. üç yüz elli T L'ye e, pantolon aldım. Çok çeşit var arkadaşlar. Yani Decathlon'un en büyük güzelliği şu. Cidden size seçenek sunuyor. Renk seçeneği sunuyor. Kalite seçeneği sunuyor. Seviye seçeneği sunuyor. Ben şu anda orta seviye. Çünkü biz, ben sanırım orta seviyeden ileri seviyeye geçiş evresindeyim.
Evet evet.
Aslında bir, bir sezon bir iki kere üç kere arda arda gidebilsem, yoğunluktan gidemiyorum. Sen bunu aldıktan sonra tamamız, doğru mu?
Ömürlüksün.
Bundan sonra tamam mıyız? Başka neyimiz kaldı?
Evet. Kayaklarımız var artık. Kayaklarımızı alacağız değil mi?
Evet arkadaşlar, e, bo- board'umuza giriyoruz. En son safa. Kayak ve board kısmına geldik. Olmazsa olmaz aparatlarımız. Şimdi genel olarak arkadaşlar eldiven olsun, kask olsun, mont olsun, e, kayak ya da board olsun, bunu biz siz tesise gittiğiniz vakit tesisten kiralayabiliyorsunuz. Ama ne kadar da kiralasanız da artık şuna emin olun. Size gelen kayak ve e, boardlar çok böyle Hırpalanmış oluyor. Yani çok rezil bir durumda oluyor. Ben iyi bir yere denk gelmedim.
Özellikle ayakkabı konusundan bahsedeceğim. Ee, ne olursa olsun, nereye giderseniz gidin kendinize ait bir tane kayak ayakkabısı ya da board yapıyorsanız board ayakkabısı olmasını şiddetle tavsiye ediyorum. Ee, Abdülkadir Hocam on yıllık vermiş olduğu deneyim ve istinaden sana önerebileceğimiz fiyatına aldanmayacaksın. Uzun ömürlük artık bu saatten sonra almam gereken kayak olarak tavsiye edeceğim ileri seviyedeki kayaktan bahsediyorum. Kayak boylarımız şu anda mevcut değil burada. Normalde olması gereken boy çene hizasında olması gerekiyor.
Hocam ben mesela böyle dağdan havaya doğru fırlayabileceğim mi Red Bull kayakçılar gibi?
Sen ski jumping yapmıyorsun hocam.
Ne zaman yapacağım?
Uçmaya Red Bull içtiğin zaman.
Evet. iki bin altı yüz elli T L'ye kaya aldık ama sadece kaya almıyorsunuz. Bunun için ayakkabısını da alıyorsunuz.
Daha durun, ayakkabısı var. Evet, ayakkabı da malı birbirinden ayırma, ayırmamız lazım. Ee, ayakkabıdaki önemli, en önemli kısım ayakkabı ayağınızda alçı kalıbı gibi her bir santimetre karesinde ne ol
Kendini işine çok kaptırdı. <laughs> Güzel anlatıyor. Devam et.
her bir sen-, santimetre karesinde kesinlikle boşluk olmayacak. Aynı dediğimiz gibi çorabı ayağına, ayağınıza nasıl giyiyorsanız o şekilde ayakkabıyı da, e, ayağınızda hissetmiş olacaksınız. Evet. Ayakkabıyı kolay giydirmenin en güzel yöntemi dili öne doğru çekseniz kolay oluyor. Heh. Evet, oturuyorsun hocam. Ee, topuk üzerine getiriyorsun. Yeni giydiğiniz ayakkabıda her zaman önce basit bir seviyede sıkmamız gerekiyor. Tabii en alttan en üste doğru kademeli bir şekilde ilerliyoruz.
Alttan başlayacağız yani.
Evet. Kayışımızı da taktık. Evet hocam, ayağa kalkıyorsunuz. Ayakkabıda burada anlatacağım en önemli şey topuk, e, zorlamayla rahatlıkla havaya kalkıyor mu?
Çok kalkıyor.
Demek ki o zaman bir ayağın, e, kırk dört numara değil kırk üç numara.
Evet. Benim ayak numaram kırk dört değilmiş, kırk üçmüş.
Onu da şu şekilde ispatlayacağız hocam. Tekrar çıkartalım ayağınızdan. Acele etme.
Çıkmıyor çok.
Topunu kaldır sadece. Topunu kaldır.
Zor çıkıyor.
Yo, zor çıkmadı hocam. <laughs> Hemen ayakkabıyı pata, patiğinden ayırıyoruz. Hem, hemen bu şekilde. Evet hocam, tekrar giyiyorsun. Evet hocam. Ayakkabıyı şöyle kenara alalım.
Böyle daha güzelmiş ya.
Evet. Hocama bu ayakkabı bir buçuk numara büyük.
E, kayağın ayakkabısında da en önemli şey sanırım sertlikmiş. Doğru mu?
Evet, e, Abdülkadir hocam ileri seviyeye yaklaştığı için ona, ona önerebileceğimiz iki tip ayakkabı var. Flex dediğimiz yani sertlik kısmı Bu seksenlik. Üstteki biraz daha üst seviye için, e, yüz on flex ayakkabılarımız var. Abdülkadir hocamıza önerdiğimiz, aldığımız ayakkabımızın fiyatı bin seksen T L.
bin seksen. Kayak malzemesi olmazsa olmaz. Kayak yedim mi aklınıza gelen belki batondur, yani çubuklarıdır, doğru mu?
Evet, batonumuzda, e, tabi ideal seviyeye, e, ulaşabilmemiz için ne yapıyoruz? Hemen bir tane, e, şuradan yüz on beşlik baton alıyoruz. Batonumuzu ters çeviriyoruz. Alttaki kısmından tutuyoruz. Simit dediğimiz, yani yuvarlak, e, destek bölümüne tutuyoruz. Bu açı tamamen ideal batona ulaşması için kolun doksan derecelik açıyı yakalaması gerekiyor.
Benimki o yakalamadı.
Yani o zaman ne yapacağız hocam? beş santim daha uzun alacağız.
Evet, gördüğünüz gibi batonda zaten tek seçi-, seçenek var yüz kırk T L'ye Decathlon'da. iki bin altı yüz elli T L ileri seviye bir kayak aldık. bin seksen T L'ye kayak ayakkabısı aldık. yüz kırk T L'ye baton aldık ve kayakçılar için ideal diyoruz. Şimdi board'a geçiyoruz. Evet, şimdi board'umuzu aldık. Board'umuz set halinde bağlamayla beraber bin altı yüz seksen T L ama bu son bir tane kalmış. Yeni gelen boardların hepsi ayrı ayrı geliyor. Yani board tahtasına ayrı para veriyorsun. Bağlamaya ayrı para veriyorsun.
O zaman hocam biz bunu al-, alıp kaçalım.
Yani alıp kaçacağız büyük ihtimal ama normalde bir board bin beş yüz T L civarı, beş yüz T L, beş yüz elli T L civarında bağlamamız var. otuz kırk liraya da vidaları falan var bu şekilde. Biz bin altı yüz seksen T L'ye boardla beraber, e, bağlamasını aldık. Şimdi bir tek sadece ayakkabımız kaldı, doğru mu?
Evet, bin iki yüz elli T L'de ayakkabımızı alıyoruz. kırk üç numaramızı.
Ayakkabıda mukavemet önemli. Çünkü Fethiye'de normalde çok soruyorum ben. Bunun sebebi ayağımı çok iyi tutması lazım. Ee, aynı şekilde bağlamayla board'u da. Çünkü ben istediğim hareketi yapayım diye. Yani ayağımdaki, ayağımın altındaki board'u istediğim şekilde yön vereyim diye. Doğru mu hocam?
Tabii hocam. E,
Daha sonra da şey mi geliyor? Konuşturmadım seni her zamanki gibi de. Ee, ısı ve su geçirmemezlik mi?
yani Gore-Tex özellikli zaten ayakkabımız.
Hepsini.
Ha, ayakkabımız, e, Gore-Tex özellikle bin iki yüz elli T L orta seviyeli board'umuzu alıyoruz hocam. Sepetimize koyuyoruz. Kasaya doğru ilerleyebiliriz.
Evet arkadaşlar. Biz kasaya doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, e, alışverişimiz bitti. Fethiye'ye çok teşekkür ediyorum. Sezon başlamadan önce bana yardımcı oldu.
Ben teşekkür ederim hocam.
Sizleri de bilgilendirmek istedik. Şu anda biz, e, One Tower'dayız. Yani Türkiye'nin en büyük Decathlon mağazasındayız. E, Fethi Hocam bir şey demek ister misin?
Ee, ben asıl teşekkür ederim hocam. Ee, güzel bir alışveriş oldu. Kasaya doğru geçebiliriz hocam.
Evet. Bu arada Fethiye'yi de takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Burada sosyal medya hesaplarını zaten vereceğiz. Sorunuz varsa sosyal medyadan yazın. O zaman gönül rahatlığıyla cevaplar. Ürün alırken derslerle hakkında görüşmek üzere.
Kesinlikle.